Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben bugün size kabakla böyle yemekte soğuk bir sarma yapacağım arkadaşlar. Kabak saracağım. Ama tabii normal sarma değil, dolma değil. Soğuk yeniyor. Böyle kızartacağım. Bunları soyacağım. İçindeki malzemelerde peynir var, kaşar, krem peynir var, normal beyaz peynir var. Bir de taze çökelek var arkadaşlar. İçine saracağım. Yeşil zeytinim var. Siyah zeytin de kullanabilirsiniz. Burada da dereotu, maydanoz, bir de yaş nane, bir de kırmızı acı biberim var. Bir de yeşil biberim var arkadaşlar. Burada 3 tane yumurtam var. Çırptım. Bunun içine şey yapacağım, batıracağım. Burada da unum var. Burada da batırıp gene tekrar yağ kızartmam için rahatlıkla. Şimdi kabağım, aslında kabağımın bir tanesi yeterli bana. Ama bakacağım işte yine duruma göre. Bunu böyle soymayacağız. Çok ince bir şekilde doğrayacağız. Bir tane böyle çıkarıyoruz. Bunu kullanmayabiliriz. Ama diğerlerini çok ince çıkaracağız arkadaşlar. Kızartacağım için. Bakın. Bu şekil. Buraya da koyabiliriz bunu. Diğerlerini de yine aynı şekilde çok ince. Bakın bu şekil çıkaracağız. Bir kabak yeterli arkadaşlar aslında. Yani böyle çok doyumluk bir şey yapmayacağız. Yemekte arada soğuk bir meze gibi düşünelim. Ara soğuk gibi. Kahvaltıda da tüketebilirsiniz. Kahvaltıda da yiyebilirsiniz. Ben kahvaltı için hazırlıyorum arkadaşlar bunu. Bakın incecik. Bu şekilde doğrayacağız. Bakın arkadaşlar, bir kabaktan bayağı çıktı. Bunları tuzluyoruz. Böyle üzerlerine tuz atıyoruz.
Bu şekilde tuzlayıp bırakıyoruz arkadaşlar. Şimdi içini hazırlayalım. Buraya dediğim gibi krem peynir, labne peynir var. Beyaz peynir var. Taze çökelek var. Bir de kaşar var arkadaşlar. Zeytin de alıyoruz içine. Hepsini karıştırıyoruz. Yeşilliklerini de alıyorum. Aslında bunun içine pul biberi de olabilir arkadaşlar. Ben pul biberi koymadım. Benim özel acı biberimden koydum arkadaşlar. 2 kaşık da hakiki zeytinyağı koyuyoruz. Karıştırıyoruz. Arkadaşlar önce kabağımızı alıyoruz. Güzel tuzları eridi. Önce una buluyoruz. Ondan sonra yumurtaya, tekrar una arkadaşlar. Sonra tavaya koyuyoruz. Kızartmak için. Arkadaşlar ocağa geldik. Yaptıklarımı içine koyuyoruz. Önce una batırıyoruz, sonra yumurtaya batırıyoruz. Sonra da tekrar una, sonradan da tavaya koyuyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde kızardılar alt üst. Sonradan saracağız arkadaşlar. Kabaklarımı kızarttım arkadaşlar. Şimdi sarmaya sıra geldi. Bir tane de domates doğradım. Şimdi kabaklarımı bu şekil saracağız. Bakın bu şekil kızarttım. Çok da güzel gözüküyorlar. İçine şundan koyuyoruz işte az bir şey. Şöyle. Bir tane domates koyuyoruz. Ve sarıyoruz. Bu şekil sarıyoruz arkadaşlar. Bakın. Bir tane daha saralım. İçi de acılı oldu. Güzel. Pul biberi de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da üzerine koyuyoruz domatesi. Böyle sarıyoruz. Bakın bu şekil gözüküyor.
Kahvaltıda yiyebilirsiniz. Arkadaşlarınız gelince, misafiriniz gelince yiyebilirsiniz arkadaşlar. Misafiriniz ana yemek gelene kadar ve sofrada bundan atıştırabilir. Bu şekil sarıyoruz. Bu şekil koyuyoruz arkadaşlar. Bir tane kabak, yani eğer misafiriniz kalabalık değilse yeterli arkadaşlar. Ben bir tane doğradım. Böyle sarıp bu şekilde diziyoruz. Hepsini sardım arkadaşlar. Şimdi hepsini servis tabağına alacağım. Çok da güzel oldular. Çok da lezzetli oldular arkadaşlar. Tadına da baktım. Harika oldu. Çok güzel bir kahvaltılık. Herkese de tavsiye ediyorum. Servis tabağına alayım. Arkadaşlar yemeğimiz bitti. Servis tabağımıza da aldık. Çok da güzel oldu. Çok da lezzetli oldu. Herkese tavsiye ediyorum. Herkes denesin. Çok sevecek inanın. Herkese de Allah'a emanet ediyorum. Arkadaşlar lütfen videomu izlerken beğenmeyi unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Abone değilseniz lütfen abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.